Evet, Beşiktaş Galatasaray maçı için Ali Sami Yen Nef Stadyumuna şimdi giriş yapıyoruz. Yaklaşık maça üç saat var. Evet, güvenlik arkadaşlar. Sağ olsunlar.
Devam et, devam et.
Evet, bilmeyenler için burası Galatasaray Ali Sami Yen'in girişi. Sağ taraf e, şeye gidiyor.
Aç.
Siz söyleyin. E, stora sol tarafta hem medyanın girdiği hem de protokolün girdiği, takımların girdiği yer. Bilenleriniz vardır ama hani bilmeyenler için söyleyelim. Buranın da ilerisi dediğim gibi medya mensuplarının, protokolün ve takımların girdiği yer. Yani stada girebilmek için de bayağı bir üç dört tane güvenlikten geçiyorsunuz. Bunun için de öyle karta ihtiyacınız var. Avrupa'daki en güzel statlardan bir tanesi burası. Yani giriş olarak hem medya mensupları için hem de diğer e, çalışan arkadaşlar için. Burası protokol girişi, takım girişi, takımların girdiği yer. Hem misafir takım hem ev sahibi takım. Burası da biz medya mensuplarının girdiği yer. Burası protokol, yine önemli. Burası da biz medya mensuplarının girdiği kapı. Şurası da müze girişi.